Diyarbakır Surları. Karacadağ'dan Dicle'ye uzandı geniş kolların. Kalkan balığı biçimini andırıyor kabaran göğsün. Her dört tarafını kuşattın bazalt taşlı ordunla. Çaldın gönülleri heybetli duruşunla. seksen iki burcu taşıdın omuzlarında. Direniyorsun hala hiç bıkmadan yürüyerek. on iki medeniyete kapını açtı misafirperverliğin. Medeniyetler şehri olup anıldı adın. Doğdu direnen asi Mezopotamya şehri, güzelim kollarında. Medeniyetler yolunda ölenin gözü kalır bazalt taşlı orduna. Yaşıyorsun hala ve yaşatıyorsun umutsuz insanları bağrında. Umut kapısı olup anıldı adın. Diyardan diyara. beş bin metrelik bir çemberle başladı sevdan. Dilden dile dolaştı. Taşırdı sevgililerin yüreklerini. Açtın yüreğinde medeniyetler şehrinde dört kapı. on iki sevgiliyi eskittin. Doymadan aşkı yüreğinde. Uğurladın aşıklarını mütevazice. Kaldın güzelliğinle ıssız bir köşede. Bitmedi ilk sevdan. Her gönülde vardır ayrı bir tahtın. Ne sultanlar gördün, ne padişahlar eskittin bağrında. Yetmedi kelimelerim seni anlatmaya. Eridi gönül çarkında. Hayat kısa, seni anlatmak da uzun sürer.